Tamam, ayıların olduğu yere doğru gel.
Anne.
Dur hatta sen yerinde dur, ben geliyorum sana.
Babam da gelsin.
Bokun dibine gelsin.
Ay gelecek. Geliyorum.
İsmail karakterin Steve. Bak. Arda Steve. Öyle gözüküyorsun ama Steve'sin şu an sen. Hayır bak. Arda. Bu sensin.
Yahu siz neredesiniz yahu?
Oğlum. Sonunda seni buldum.
Oğlum öpüşeceğiniz mi amına?
Sus lan sen. Git artık git.
Neden?
Git. Sana git dedim. Hı. Ben gidiyorum.
Anne şerefsiz anne. Şerefsiz anne bekle.
Bu ne ya? Düt düt edip duruyor. Of, saati de kapatmamışlar. Mallar ya. Hı.
Allahu Ekber.
İnşallah beni bulmazlar. İsimleri gözüküyorlar.
Düştüm şerefsiz.
Bay bay, ben artık ölmeye gidiyorum.
Ama zaten yaratıcı moddasın gerisi.
Jimena, Jennifer. Aa, yüzmeyi bilmiyorum. Anam. Öleceğim. Ya!
Şerefsiz sen daha yaratıcı moddasın gerizekalı.
İsmail şakacıktan survival moddayım.
Hadi siktir git.
Hayır. Anam. Aa!
Tamam şerefsiz ben suyu boyladım.
Aa!
Şerefsiz.
Aa! Aa!
Şerefsiz baba neredesin? Türkçe konuşmayı mı unuttu bu şerefsiz? Lan şerefsiz anne gelsene. Baba şerefsiz baba.
Bayıldım.
Ayıldı mı bayıldı mı? Gelin evi yapalım. Ben hala da Steve miyim?
Evet.
Lan şerefsiz sen neredesin? E tam da benim kollarım yok. Çünkü ben küçük balığım. Baba ben küçük balık oldum. Baba.
Ulan beni sattınız ya. Artık kendime yer bulmam gerek.
Hayır ya. Hayır.
Buradan uzaklaşacağım.
Anne ben evi yapıyorum evi. Bak evi yapmaya geldim.
Yeraltı kalesi buldum İsmail.
Ben.
Oğlum çabuk gel buraya. Bak yeraltı kalesi buldum. Yanıma gel çabuk.
Sen yanıma gel.
Sen bilirsin. Gulu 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 gulu. Uhu. Oo.
Hayır tak.
Bu arada sana yalan atmıştım oğlum.
Na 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 na.
Yüzmeyi biliyorum. Gulu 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 gulu.
Han.
Çok şükür artık tek başımayım.
Anne.
Anam tatlı şey atlar. Görüşürüz.
Annem bizi terk etti evladım. Neden? Neden baba? Neden?
Çok şükür ya, artık bu mallardan kurtuldum.
Lan sen bana niye mal diyorsun?
Hele o, hele hele o İsmail. Kurtuldum ya.
Lan şerefsiz İsmail ne alaka?
Aha bir.
Lan, lan şerefsiz gelsene.
İnşallah yerimi görmemişlerdir ya. Çok yakınım çünkü. Aa, yakın değilmişim. İnşallah anlamazlar ya. Neredeydi bu? Buralarda bir yerde bir şey vardı ya. Koymuştum onu. Nerede? Of, kaybettim. Gizli yerimi kaybettim ya. Of. Orası için çok uğraşmıştım.
Anne.
Git. Sen annem, anne değilsin. Yalan atma.
Şerefsiz.
Şerefsiz. Git lan buradan. Git. Git. Git.
Anne. Anne beni kaçırıyorlar.
Bana ne be? Git İsmail. Git. Git İsmail. Git. Git. Git İsmail.
Beni kaçırdılar.
Yalancı dibimdesin.
Lan oğlumuzu kaçırdılar şerefsiz.
Bana ne?
Şerefsiz oğlumuzu kaçırdı.
Allah Allah.
Şerefsiz. Bu arada sana bir şey diyeceğim. Orbakasa. Ya oğlum gel artık gel. Ananananın.
<laughs>
Şerefsiz ben buradayım.
Ay korktum.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor oğlum?
Git.
Şerefsiz.
Ne geliyorsun ya? Git. Bay bay. Mal.
Şerefsiz gitme. Şerefsiz.
Aha oğlumu buldum. Arda senin burada ne işin var?
Anne. Şe
Kaybolacaksın. Gel peşimden. Bir dakika bekle, burada dur. Sana bir şey vereceğim.
ne vereceksin lan?
Sürpriz. Gel bakalım. Yanıma gel.
Sürpriz.
Göstereyim.
Oğlum sen hırsızmışsın lan şerefsiz.
Gel. Gel buraya canım benim. Seni çok sevdim.
Lan oğlum domuz geldi.
Dedim.
<laughs> Domuz geldi.
Ya gel buraya, yanıma gel. Sana göstereyim şöyle.
Bunu ne yapacaksın şerefsiz?
Ne?
Bunu ne yapacaksın?
Yok gel ya. Gel.
Endek. Lan babam niye orada?
Gel. Bana ne be gele.
Herobrine gibi duruyor.
Bağla. Gel bakalım. Seni git salak. Sen git. Hmm.
Ya sıkıldım ya.
<gasps> Ne yaptın sen?
Ha!
Aa, imdat çıkamıyorum. İmdat.
Yardım ediyorum <laughs> şerefsizler.
Yardım edin.
Şerefsiz ben varım.
Mal.
Lan bak şimdi.
Öyle diyeceğimi zannettin değil mi?
Ya biz. Lan çocuk kaldı şerefsiz.
Bana ne?
<laughs>
Bay bay. Emin de yanındaymışım. Bari yapayım şunu.
Demek öyle yaparsın he? İşte.
İsmail video çekiyoruz ya biz. Unuttun mu? Tamam. Of. Neredesin? Sen kimsin be? Git buradan. Git. Git seni gidi hıyar.
Brush, brush, brush. Dakika bitch, bitch.
Dış görünüşünü mü değiştirdin? Bakalım.
Ya uçamıyorum.
Oğlum neredesin? Aa, buradaymışsın. Seni kaybettim zannettim.
Lan şerefsiz neredesin?
Anam! Karakterini mi değiştirdin sen?
He, ama çıkamıyorum.
Ke- gel. Şöyle sana yardım edeyim. Çık.
Çıkamıyorum şerefsiz.
Çık. Çıkabiliyor musun oradan?
Lan şerefsiz ne yapıyorsun?
Gel. Çık şuradan.
Ne?
Bekle.
Oğlum ben senin içine girdim.
Kafanı çek. Salak.
Lan içine girdim gerizekalı.
Salak şey değil. Gel. Buradan da böyle. Çıktın mı? Tamam artık bay bay. Bir daha görüşmeyelim.
Ya neden ya?
Artık sizi sevmiyorum. Hı. Anam!
Eğer bizi sevmiyorsan,
Sen de kimsin? Bırak beni.
eğer bizi sevmiyorsan bunu katlanacaksın anne.
İmdat, yardım edin. Ya sen kimsin? Bıraksana beni.
Şerefsiz.
Aa, yardım et.
Çok şerefsizim var.
Oğlum yardım et.
Geliyorum anne. Hayır beni de yakaladılar.
Ah. Ta. Ya. Öldüm. Deniz, denizin içine bırakmak nedir?
Şerefsiz seni denizin. <laughs>
Yardım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Aa.
Kendimi